Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyorum? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber biz iki günlük ya da üç günlük bilmiyorum tam olarak. İki gün, üç günlük bir tatile gidiyoruz arkadaşlar. Hemen hemen tatil gibi. Ve e, zaten sömestr tatili geldi, on beş tatil. Karnemi alacağım yani. Hani karne vlogla çekerim. Bugün valizimden, valizimi dolduruyoruz. Yani şu şekilde yine her zamanki bildiğiniz gibi valizim var. Kamerayı bir, birazcık daha yaklaştıracağım. Şöyle kameramı birazcık daha yaklaştırdım. Böyle daha iyi oldu. Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle valizimizi açalım. Şunu çekelim. Şu şekilde. Evet. İlk olarak kıyafet sweatshirt alacağım. Çünkü soğuk olacak. Hemen iki dakika bakmam gerekiyor. Kuşadası Aydın'a gideceğiz arkadaşlar biz. Hemen arkadaşlar tabletinden bakıyorum. Ne kadarmış yani. Aydın Kuşadası il olarak, yani ilçe olarak galiba diyebiliyorum. Hemen bir dakika bakayım. Baktım. Şimdi biz Cuma, bir dakika. Bugün Cuma mı? Ha, evet, okey. Cuma günü on üç olacak. Cumartesi on dört, pazar. Okey. Okey, okey. Ona göre şeyler alacağım. Bir de yanıma yedek de alacağım tabii ki de. Evet. Burayı açıyorum. Burası kışlık hemen hemen. İlk olarak arkadaşlar bir tane akşam belki dışarı çıkabiliriz. Bir dakika. Bir dakika. İlk olarak bir tane sevdiğim bir şey alacağım. Şunu alacağım arkadaşlar. Çünkü bu zaten çok güzel. Bu ceket olarak da sayılır. Normal üst olarak da sayılıyor arkadaşlar. Hemen hemen. Ben bunu çok seviyorum. Şu şekilde böyle Mickey Mouse bir şey. Bunu alacağım arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle hemen <laughs> ilikleyeyim önünü. Bunu alacağım çünkü bu çok güzel. Bunu çok beğeniyorum zaten. Ama size bir şey söyleyeceğim ben. Tatilden vlog gelsin mi? Bence gelsin. Eğleniriz. Şu şekilde. Evet. Bunu buraya koyuyorum. Koydum. Bayağı bir kalın oldu. Ama olsun. Bir tane de bir tane de başka bir şey buradan çok seçmeyeceğim. Buradan bir tane şunu almak istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Arkasını hemen göstereceğim. Şu şekilde bir sweatshirt'üm var. Bunu da hemen almak istiyorum çünkü bunlar çok güzel arkadaşlar. Şu şekilde. Yes. Bu da, bunu da çok beğenerek almıştım.
Bir adet şunu giys alsam mı yanıma, almasam mı bilemedim. Bir tane şunu alacağım. Şu şekilde bir üstüm vardı. Bunun altına şu şekilde bir üstüm var. Bunu alacağım. Bu da çok seviyorum bunu. Bu bunu uzun zamandır giymiyordum zaten. Biraz giymiş olalım değil mi? Evet. Bir olarak da şuradan hemen bunun altına alacağım. Çünkü bu crop tarzı. Bunu hemen üstüne almam gerekiyor. Bunun içi arkadaşlar Tommy'den aldığımızı alacağım. Evet. Şu şekilde koyuyorum. Evet. iki gün kalacağız. Bir tane aldım. İki tane. Bir de yol. Okey. Bir tane de şey alayım. Bir tane de şey, şekilde alayım. Nerede onlar? Bir tane normal üst, evet altlar. Altlardan da şu olur mu? Bir dakika, bunu, bunu düşüneceğim. Ama bu kesinlikle olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Her videomda gördüğünüz artık bu şekilde bir altım var. Bu altımı alıyorum. Evet, altını buraya koydum. Bir tane daha alsam aslında iyi olacak. Hmm. Mesela ne tür alabilirim? Bir alt. Bir alt almam gerekiyor. Ya da almayayım. Ya da almayayım mesela. En iyi çözümü almamak. Bir dakika, arkada kot mu gördüm? Ha, okey. Bu hiç olmamış. Okey, bir tane bere almak istiyorum. Çünkü bana bere çok yakışıyor. Hepsine uyacak bir bere. Hepsine uyacak bir bela, bere, bere, bere. Vaa! Söyleyemedim. Ha, bir de bir tane şu şekilde bir üst almak istiyorum. Kaliforniya yazıyor üstünde. Bir de böyle bir üst alacağım arkadaşlar. Neden almayayım ki? Şu Mickey Mouse'un altına giyerim. Okey. Şunu da koyayım. Okey. Bir de şunu alacağım. Bir de şu şekilde bir kapşonum var. Bunu da alacağım. Ve hepsini alsam. <laughs> İyi şakaydı. Bence yeter bu kadar. Başka zaten alabileceğim şey yok.
Ha. Okey. Şimdi şunları katlayıp şuraya koyacağım. Çünkü burası boş kaldı. Şöyle göremiyorsunuz. Şurayı kapatayım. Görüntü bozukluğu yaşatmasın bize. Şu şekilde katlayıp şuraya koyacağım. Zaten yerimiz var burada. Şuraya koydum. Yes. Çok iyi oldu bence. Şöyle kapatabilirsem. Okey. Oldu. Tam şurayı kapatamamıştım. Şimdi kapattım. Evet. Şimdi tek aklımda kalan soru akşam dışarı çıkabilir miyiz diye soruyorum. Çünkü eğer akşam dışarı çıkacaksak ona göre parfüm alacağım. Ona göre makyaj malzemesi alacağım. Ben her zaman her yerde makyaj yapabilme özelliğim olduğu için bu sefer her zaman değişik götürüyorum. Biraz karma karışık oldu ama bekleyin, geliyorum. Wait. Şu şekilde bir makyaj çantası alacağım yanıma. Şu şekilde görmeyenler için. Evet. Ya ben yarın okulda karne gününe ne şey yapsam diyeceğim de. Ben bunlara anlam, önem gerek yok yani. Okey, şimdi. Evet, şimdi makyaj malzemelerine geldik. Tam sevdiğim şeyler. Hemen şu ekranımızı böyle birazcık çeviriyoruz. Evet. Efsoş. Efso oldu. Bir dakika, durmuyor. Durmuyor. Hayır. Koyamıyorum. Koyuyorum. Koydum. Okey. Oldu. Evet, oldu. Olmadı. <laughs> Oldu mu? Olmadı. Evet, olmadı. Oluyor mu? Yapıyor muyuz? Yapıyoruz bu işi. İzleyiciler, ben buradan olmuyor gibi gözüküyorum ama o sırada izleyiciler oluyor gibi gözükür. Evet, evet benim makyaj çantam. Evet. Ben makyaj çantamı getiriyorum. Aa!
Neyse bu şekilde yapacağız artık. Sizi kucaklıyorum burada. Evet, şu şekilde makyaj çantam böyle bu şekilde. Evet. İlk olarak bunu alacağım çünkü bunlar kombinlerime uyacak. Onun dışında şunu olmazsa alma. Aa, bir dakika. Arigato. Evet, bunu koyuyorum. Ondan sonra şu bir tane Kiko jeli almam gerekiyor. Bunu alacağım. Bunu hiç kullanmadım. Bir tane bir tane şunu alacağım. Bu iyidir. Bir tane lip balm almam gerek. Yes sir. Bir tane bunu almam gerek. Bu da rimel. En önemlisi allık. Bunları almazsam olmaz. Şunu alacağım. Ve bunu alacağım. Fırçam. Bir sürü fırçam var dermiş. Ha. Ah! Ah! Yıkıldı ortalığı. Bir de şunu alacağım. Yes. Bir de makyajlarım öne gelmesin diye şu ikisini alacağım. Bitti. Ve sadece dıt dıt. Bu şekilde bir parfüm var bu. Bu çok güzel kokuyor. Bekleyin. Evet, bu çok güzel kokuyor. Bunu alacağım. Bir de Victoria'mı alacağım. Bir Victoria alsam yeter. Onu da bunu alacağım. Bir de Tears alacağım. üç parfüm aldım. üç gün ayrı ayrı sıkarım artık. <clears throat> Yok yok, şaka yaptım. Sadece bir tane alsam yeter. Bu cam. O yüzden cam diye bırakıyorum. Bu da cam. Cam diye hiçbirisini almamazlık yaptım. <laughs> Aa, elim sıkıştı. Aa! Elim sıkışmıştı. Boşuna bağıramadım. Gerçekten elim sıkışmıştı. Kesin arkadaşı. Başına vardı. Evet, şimdi yolculuk çantası almamız gerekiyor. Okey, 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 Leyla. Evet, yolculuk çantası olarak hangi seçimi yapmalıyım acaba? Of.
Böyle bir seçim mi desem ama bu olmaz. Yes, buldum. Maviden aldığımız bu çantayı alacağım. Müthiş bir seçim. Müthiş bir seçim yaptım. Bunu aileme özlerim diye yaptım. Bakın burada annemin, benim de babamın fotoğrafı var. Üçümüzün yanına geldiği fotoğraf var. Ve bu çanta bayağı büyük. Makyaj çantamdan iki üç tane yolculukta kullanacağımı seçeceğim. Mesela bu benim kombinime uyacak. O yüzden bunu çantama hop direkt attık. Şunu kesinlikle almalıyım. En önemlisi yani. <laughs> Evet, bir tane lip balm, lip gloss'muş var. <laughs> Bir tane lip smic. Evet, bir adet, bir siz adet. Diğerleri zaten diğerlerine gerek yok. Ben bunları valizime koymadan önce yapacağım zaten. Evet, şunu da koyayım. Bu da önemli. Sebebini sebebi söylemeyeceğim. Sebebi gereksiz. Aa, bir dakika, önemli şeyleri unuttuk. Makyaj temizleme suyu artı artı yok. Bir de, bir de bu. Bunu unutmuşuz bakın. Bunu unutmuşuz. Unutmuşuz abi. Ne unutulur mu? Makyaj temizleme suyu çünkü kız için çok önemli, tamam mı? Okey, bunları da koyduk. Kapıyoruz. Bu şekilde. Küçük küçük. Çok güzel oldu. Wow. Ve tara, tara şuraya koyacağım. Hı. Bu şekilde yolculuk çantası oldu. Yolculuk çantaya soyandı. Ha bir de unuttuk. Yes. Başka unuttuğumuz bir şey yok. Bir de yolculuk çantasına koyulması gereken bir adet de şey olarak koydum. Bitti. Okey, çanta bitti bu arada. Yolculuk çantamı hazırladım. Yolculuk çantası gibi gözükmese de yolculuk çantası. <laughs> Evet. Benim çantam oldu. Kapatıyoruz.
Çık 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 çık. İnşallah bir şey unutmamışızdır. Şu şekilde. Nerede bunun şey? Arkadaşlar ben valizi bu şekilde kapatmak zorundayım. Üstüne çıkıyorum bazen valizin. Ya bunları unutmuşuz tabii ki de. İçeri koy bunu. Ah! Birleşti mi? Ha bu arada size bir müjdeli haberler daha vereyim. Mayıs ya da Mart mıydı neydi? Evet, Mayıs galiba. Mayıs diye hatırlıyorum. Mayıs'ta yine İstanbul'a uçuyoruz. Yine İstanbul'a uçakla gideceğiz arkadaşlar. İnşallah. Şu yolculuk çantamızı şuraya koyalım. Yes. Okay. Evet arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir vlogumu. Evet. Güzeldi. Eğlenceliydi. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bu videoyu kesin ilk gösterim olarak yapacağım. Ama olsun. Valizimde ne varı? İnşallah sevmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Öptüm. Tatil yok gelecek.